Şimdi de 2B ve 3B objeleri çizdiğimiz X ve Y eksenlerine sahip düzlem koordinat sistemi oluşturalım. Önce tuvale Plane by Origin Normal X-Axis düğümüyle bir plan düzlemi çağıralım. Plan düzleminin orijini olacak noktayı Point by Coordinates düğümüyle çağıralım. Şimdi de noktanın koordinat girişleri için tuvale kod blok çağıralım. X ve Z giriş değerlerini 2 ve Y değerini eksi 2 yapalım. Noktamızın giriş değerlerini bağlayalım. Point by Coordinates düğümüyle oluşturduğumuz noktayı Plane by Origin Normal X-Axis düğümünün orijin girişine bağlayarak noktayla düzlemin merkezini birleştirelim. Artık oluşturduğumuz nokta düzlemin merkezi oldu. Şimdi düzlemin normal doğrultusu için tuvale Vector by Coordinates düğümünü çağıralım. Vektör düğümünün girişleri için tuvale yeniden kod blok çağıralım. Vektörün x ve z giriş değerlerini 1 ve y değerini eksi 1 yapalım. Vektör giriş değerlerini bağlayalım. Şimdi Vector by Coordinates düğümünün vektör çıkışını Plane by Origin Normal X-Axis düğümünün normal girişine bağlayalım. Plan düzleminin normal doğrultusunu oluşturduğumuz vektör doğrultusuna göre güncellemiş olduk. Şimdi de oluşturduğumuz plan düzlemini koordinat sistemine çevirmek için plan düzlemini koordinat sistemiyle birleştiren Coordinate System by Plane düğümünü çağıralım. Düğümleri bağlayalım. Artık üzerinde 2B ve 3B çizimler yapabileceğimiz koordinat düzlemini oluşturmuş olduk.